Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlere yepyeni bir video ile karşınızdayız. Merhabet, Türk online casino pazarında trend oyunlar. Bu videoda sizlerle, Türkiye'de giderek popülerleşen ve yüksek R T P oranlarıyla dikkat çeken yedi Slots oyununu inceleyeceğiz. Online kasinoda nasıl daha bilinçli oynayabileceğinizi, kazanç şansınızı artıracak stratejileri ve oyunun ipuçlarını birlikte keşfedeceğiz. Öncelikle, yedi Slots oyununu oynarken sabırlı olmak çok önemlidir. Kazançlar her zaman hemen gelmeyebilir. Ancak doğru stratejilerle şansınızı artırabilirsiniz. Örneğin, düşük riskli bahislerle başlamak, oyun mekaniklerini anlamanıza ve hangi sembollerin ne sıklıkta çıktığını gözlemlemenize yardımcı olur. Bu şekilde, büyük kayıplardan kaçınırken kazanç potansiyelinizi de yönetebilirsiniz. Unutmayın, oyun sırasında banknot yönetimi çok kritiktir. Her zaman oyun bütçenizi belirleyin ve onu aşmamaya özen gösterin. Eğer bu oyunu denemek isterseniz, videonun altında bulunan linkten hemen yedi Slots'u oynayabilir ve kendi stratejinizi geliştirebilirsiniz. Şimdi stratejilere biraz daha yakından bakalım. yedi Slots oyununda bazı semboller yüksek ödeme yaparken, bazıları ise daha sık karşınıza çıkar ve küçük kazançlar sağlar. Bu dengeyi iyi anlamak, oyunun temel mantığını çözmenizi sağlar. Ayrıca, bonus turlarını ve ücretsiz spin fırsatlarını doğru zamanda kullanmak, kazançlarınızı katlamak için çok etkilidir. Dilerseniz, oyunu denemek için hemen tıklayabilirsiniz. Link videonun altında mevcut ve siz de kendi şansınızı test edebilirsiniz. Unutmayın, bu oyunda şans kadar doğru strateji de önemlidir. Stratejilerinizi belirlerken, oyunun döngülerini ve R T P oranlarını göz önünde bulundurmanız kazanma şansınızı ciddi şekilde artırabilir. Ayrıca yedi Slots'un keyifli grafikleri ve eğlenceli teması sayesinde, oyun sadece kazanç elde etmek için değil, aynı zamanda vakit geçirmek ve eğlenmek için de ideal. Oyunu deneyimledikçe, hangi bahis miktarlarının sizin oyun tarzınıza uygun olduğunu daha iyi anlayabilirsiniz. Son olarak, her zaman sorumlu oyun ilkesini unutmayın. Oyuna başlamadan önce bir bütçe belirleyin, stratejinizi planlayın ve oyunun keyfini çıkarın. Siz de hemen aşağıdaki linkten yedi Slots'u oynayarak bu heyecan verici deneyimi yaşayabilir, kendi kazanma stratejinizi geliştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoda sizlere merhabet, Türk online casino pazarında trend oyunlar başlığıyla yedi Slots oyununun inceliklerini anlattık. Şimdi sıra sizde. Oyunu deneyin, stratejilerinizi uygulayın ve kendi kazanç şansınızı keşfedin.